Evet, şimdi Nutellalı güzel pastamı şöyle içini bir göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Muhteşem bir lezzet. Muhakkak yapıp denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Bugün çok güzel 5 dakikada tatlı krizinize son verecek çok pratik, sadece iki malzemeyle yapılan bir tatlı göstereceğim. Gördüğünüz gibi ana maddemiz sadece iki tane. Birisi milföy hamuru, diğeri de şöyle gördüğünüz herhangi bir çikolata. Yapımı çok kolay, çok pratik. Kesinlikle yapılmış, denenmiş defalarca garantili bir tarif bu. Tadına bayılacağınız bir Kit Kat. Aynı zamanda buna Kit Kat da diyorlar. Kit Kat tarifi olacak. İsterseniz kruvasan deyin, isterseniz Kit Kat deyin ama tadı son derece muhteşem. Sadece iki malzemelik bir tatlımız. Hemen şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tarif olacağını da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Evet, milföylerimin içine hiçbir işlem yapmadan birer kaşık ya da yarımşar kaşık, ne kadar tatlı oranını fazla sevmenize bağlı olarak ben biraz çikolatasını fazla koydum. Azaltmak, çoğaltmak sizin tamamen damak zevkinize göre değişebilir. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle hepsine sürdüm çikolatalarımı. Şimdi saracağım. Şurada ayrıca ben yumurtanın beyazını ve sarısını ayırdım. Beyazını koydum. Çukur bir tabağa koydum. Çünkü milföylerimi bunun içine batıracağım. Sonra da şekere batıracağım. Bunu yapıp yapmamak sizin zevkinizde kalmış bir şey. Görüntüsü ve tadı daha güzel olacağını düşündüğüm için ben yumurta beyazına ve şekere batırmayı tercih edeceğim. Ama isterseniz şekeri çok sevmeyenler için batırmaya da bilirler. Bu işlemi yapmaya da bilirler. Yine de çok lezzetli bir tarif olacağını tekrar söylemek istiyorum. Şimdi ben milföylerimi sarıp tepsime yağlı kağıdın üzerine milföylerimi yerleştireceğim. Ve sonra kesme ve şekil verme aşamasına geçeceğim.
Evet, milföylerimin hepsini şu an hazırladım, tepsime dizdim. Şöyle bir bıçak yardımıyla köşelerinden başlayarak hafif derin çizikler atıyoruz. Eğer milföyünüz buzluysa 5 dakika buzdan erimesini bekleyip öyle yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa katlama işlemi zor olur, kırılır. Hepsini bu şekilde çiziyorum. Ve 175 derece, 180 derecede ısınmış fırınıma yollayacağım. Bıçağın sivri uç tarafıyla da yapabilirsiniz. Daha kolay. Gördüğünüz gibi çikolatalarını ben biraz fazla koyduğum için dışarı taşıyor hafif. Zaten istediğimizde çikolatasının biraz fazla olup o tadı hissedebilmek. Hepsini bu şekilde kesip hazırlayıp hemen fırına yollayacağım. Evet, bütün tepsimdeki milföylerim hepsini çizdim. Gördüğünüz gibi şimdi artık fırına gitme zamanı. Evet, artık milföylü muhteşem tatlılarım pişti. Çok lezzetli. Şöyle içini bir kırmak göstermek istiyorum size. Evet, şimdi Nutellalı güzel pastamı şöyle içini bir göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Muhteşem bir lezzet. Muhakkak yapıp denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.